I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
Herkese selam dostlar.
If you come
Crime Cleaner'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, şimdi ee, bölüm arasında baktım, inceledim nasıl oraya çıkabilirim falan diyerekten bu e, alet çalışıyormuş. Ama çalışması şu şekilde, yanlara doğru çalışmıyor. Daha çok aşağı yukarı iniyor, çıkıyor. Yanlara doğru gidişi yok. E, büyük ihtimalle bunu alıp yukarı taşıyıp daha sonrasında da e, diğer tarafı şey yapacağız, temizleyeceğiz. Ama ilk önce normal düz bir aşağı ineceğim şuradan. Şöyle inelim. Ama şuradaki yerleri de temizleyelim en azından. Etraftaki kanlardan falan şey yaparız. Aa, bir dakika. Açılıyor mu? Açılıyor. Oraya da bakacağım daha. Dur, oraya da bakarız. Buralardaki yerleri de temizleyelim. Tamam. Bunu da aldık. Bir şey diyeceğim. Ha. Tamam. Burada yedekten bir <laughs> aracımız da vardı. Daha doğrusu sileceğimiz varmış. Onu ben sonrasında fark ettim. Onu da hazır göstereyim dedim. Normalde burayı sildikten sonra şeyimiz kan olunca
Standing almighty above them all.
hop, bunu alalım.
Seems to be their leader.
Hepsinden üzerinde güçlü bir lider olarak duruyormuş bu. Şöyle sallayalım. Tamam, bunu da tutturduk. Güzel. Şimdi bunun üstüne çıkacağız. Çıkmadan önce şuraya falan bir bakabilir miyim? Aha. Bu anahtar ne anahtarı? Ha. Tamam. Bir bilinmeyen bir anahtar bulduk. Onu da açacağız artık. Büyük ihtimalle bu anahtar şeyin anahtarı. Şuradaki e, yerin bir tane kafes gibi bir yer vardı. Orası açılmıyordu. Oranın anahtarı buradaymış bence. Ah be, çok yanlış yere düştüm be. Çok yanlış yere düştüm be. Dur neyse, asansörü çağıralım da. Şimdi bizim bir kovamız var. Diğer kovaya da alabilir. Aa, aa. Doğru, kovalarımız da var. Ben var ya bunların hepsini açtım ama daha sonrasında unuttum. Hiç şey yapmadım.
Kullanmadım. Hep tek kova, tek süpürge, tek şey. Hep öyle gittik. Şu bezi bir şurada temizlesene. Tamam. Şimdi bunu çalıştırıyoruz. Şunu aşağıya doğru indiriyoruz. İndir hocam. Tamam. Şimdi kaldır. Yeterli midir? Bence yeterlidir be. Hop, buradan atladık. Aha. Megafonu bulduk. Buraları şöyle iyice temizleyelim. Bu arada burayı böyle temizlemek daha mantıklı. Diğer paspasa geç. Buraları da sildik mi? Hop. Beze de geçelim. Buradan hemen. Şuraları da temizleyelim. Bayağı burası şey olmuş. Pompalıyla mı vurmuş? Ne yapmış? Anlamadım. Gitti bu kadar. Nasıl? Hah. Şimdi çöpleri de topla. Ha. Tamam. Bunları da aldık. Çöplerden de kurtulduk. Ee, bakalım nereye gidecek. Bana düştü. Nasıl o da olur. Aha.
Managed to connect the faintest of threads.
En ince iplere bağlamayı başardım. Ancak bu konuda birine söylemiş mi?
Out.
Eğer öyle olsaydı şimdiye kadar bilirdim. Hayda. Ama yine de burası yandı. Çok fazla insan etrafta dolanıyor. Adam bizi resmen dinliyor ya. Harbi dinliyor. Bunu da açamamıştım. Doğru. Buraya da girelim. Burada bir dakika hocam. Bir saniye. Müs- bir şey diyeceğim. Bize ha. Başka bir şeyimiz yok mu? Yok.
Buradan şöyle yapsak. Heh, tamam. Aha.
Now I'm certain about who is responsible for Tammy's disappearance.
Artık Tammy'nin kaybolmasından kim sorumlu olduğunu biliyorum.
Every day that I work for this scumbag makes me sick to my stomach.
Bu pislik için çalıştığım her gün midemi bulandırıyor ama şimdilik katlanmak zorundayım.
But I have to endure it for now.
Diğer
That arrogant piece of trash promoted me, so he must trust me on some level. He's weak now and won't see what's coming. Big Jim, you will pay for what you did to my daughter!
Their leader wanted a revenge for murdering his daughter. You've made yourself some enemies.
Hire a person, treat him well, and look what it got me. Uh, leave all the evidence in the office before you go. I need to take a closer look at it myself.
Will do.
İyi bari. Ama benim şuradan şöyle geçmem lazım. Şimdi burada herhangi bir şey kalmadı değil mi? Yok. Başka kutu veya şey kırmama gerek yok. Çöpleri bir tek atacağız. O çöpleri attıktan sonra hatta seni alabilirim ya, artık başka şey kalmadı çünkü. Şu ofisi de açalım da dur hocam bir dakika. Şimdi mıknatısı bıraktığımız gibi pat diye düşüyor değil mi şimdi? Deneyelim. Aynen öyle. <laughs> Şimdi e, seni açacağız. Kapağı açacağız. Kapak neredeydi? Buradaydı. Seni de açacağız. Hop, seni kapattık. Hemen hızlısından. Tamam. Ee, seni kapatabiliriz ya. Şuradan aşağı ineyim ben be. Nereden inebiliyorduk? Şuradan inebiliyorduk. Şuradan inelim. Çöpleri de atalım da bari en azından şeyimiz kalmasın. Tamam. Başka? Buralarda var mı? Yukarılarda. Şimdi bir şey gösteriyor. Ne gösteriyor orada? Bir şey var orada. Bir dakika. Bekle. Geliyorum. Bekle. Orada bir şey gösterdi.
Hmm. Bir asansörü bir açar mısın? Bir asansörü aç. Yukarıda bir şeyler gösteriyor da onlara bir bakmam gerekiyor. Ya da dur. İlk önce çöpleri atıp ondan sonra mı baksaydık? O da olur. İlk önce asansörle aşağı in. Hadi bakalım. Bu niye böyle oldu? Hah. Sen niye böyle oldun? Hocam artık almıyor bagaj. Bagaj artık almıyor. Tamam. Bulguları ofise getir diyor. Üst kata çıkacağız şimdi. Bütün çöpleri attık. Şimdi ikinci kata çık. Ofise getir dediği Big Jim. Aa. Big Jim'le mi görüşeceğiz? Eyvah eyvah. Bizim kafamız sonunda şey yapmasın. Tamam artık yeter bu kadar. Ben senin işlerini, sen çok fazla şey biliyorsun. Bu kadar iş yaptık. Artık emekli olma vaktin geldi deyip kafamıza etmesin. Bir tırsmıyor değilim. Hani bir çekinmiyor değilim. Hocam kapının arkasında falan balyozla beklemiyorsun değil mi sağda solda? Biz bakalım ne olur. Biz bir şöyle önlem mi alsak? Bence şöyle bir önlem alalım biz. Bu ne?
They got a lot of dirt on you.
Senin hakkında çok fazla bilgi, kirli bilgi topladılar.
The truth is, everyone really wants a piece of Big Jim for themselves.
Big Jim. Gerçek şu ki herkes gerçekten Big Jim'den bir parça istiyor. Hadi canım.
Sweeping everything under the rug can only get you so far.
Her şeyin halının üstüne altına süpürmek seni ancak. Konuşan kim?
Look who's talking. Oh, believe me, I can get me quite far.
Oo, bana güven. Bu beni oldukça uzağa götürebilir.
So, this is not your first time.
Sanırım bu senin ilk seferin değil mi?
You see, one should know when the place becomes too hot.
Görüyorsun, bu yerin ne zaman çok ısındığını bilmek gerekir.
And this right here, scorching.
Ve burası, burası yanıyor.
That's when you move somewhere else.
O zaman başka bir yere taşınırsın. Belki de küçük bir tatil zamanı gelmiştir.
Maybe it's time for a little vacation.
Now, to hope that he
Şimdi umarım gerçekten ciddidir.
Hazır olduğunda suç mahallinden ayrıl. Oğlum bak başka bir şey şey yapmıyorum değil mi? Bak bunları bıraktım ama buraya delillere. Hadi bakalım hayırlısı. Umarım bir sıkıntımız olmaz. Hazır olduğunda suç yerini terk et. Suç mahallini terk et diyor. İyi o zaman gidelim hocam. Bizim yapacağımız bir şey... Aa dur dur dur. Dur dur. İptal iptal iptal. Şu şeye bakacaktım. Konteynere bakacaktım. Konteyneri unuttum. Bak konteyner konteyner. Neyse. Yukarı tekrar çıkacağız. Bekle bekle. Bekle. Tekrar çık yukarı. Çık oğlum çık. Çık çık. Çık. Üst kata çık. Ben o konteynere bakmadan hayatta bir yere ayrılmam. Ben konteyner önemli benim için. O kapağını açtık. Ucundan gördük böyle bir şeyleri. Hani var mı yok mu bir şey bilmiyorum ama belki değerli bir şey. üç beş bir şey kazanırız ya belki. Bakalım biz yine de. Dur. Şuradan in aşağıya. Hop. Şurada konteynerin kapağını açmış. Bu mu? Bir yüz dolar artı bu mu? Ya bırak bu işi. Bu konteynere baktık da diğer konteyner başka. Aha bir tane de açık varmış. Oba dur. Aa kaset var burada, bir dakika. Hız, bir tane sır bulduk. Ha tamam. Şurada da bir şey var. Onu da aldık. Bunda bir şey yapamıyoruz. Tamam bu kadar. Başka bir şey yok burada. Değil mi? Olsaydı gösterirdi zaten. Tamam. Gidebiliriz. Ayrılabiliriz artık. Tamam, içim rahat. En azından hani şimdi bak diğer konteynerlarda, diğer konteynerde, şu konteynerde sadece yüz dolar bulup bir de üstüne üstlük ee, duş ördeği mi deniliyordu ona? <laughs> Duş ördeğini bulmak birazcık şeydi, hani küfür etmek gibi bir şeydi. Hakaret edik ayaküstü. Ama diğer konteynerlarda yine sır falan bulduk. Ee, şey bulduk, malzeme bulduk. Bir yerde unuttuk biz. Ulan gidemedim bir türlü, kafayı yiyeceğim. Gidemedim. Anahtar bulduk ya. Biz o anahtarı niye gidip bakmıyoruz? Çık çık hocam, çık çık. Şimdi buradan neyi kapatacağız? Kapaklar açık. Açık mı? Tamam o zaman. Hiçbir şey kapatmama gerek yok. Buradan direkt çıkıyoruz. Şu kapaktan içeri giriyoruz. Buradan kafese gidiyoruz. Şuradaki kafese. Burada da malzeme vardı. Bu anahtar büyük ihtimalle bu anahtar. Aynen öyle.
Diversity.
Hop, burada da bir şey daha bulduk.
This museum.
Aa, burada bayağı sağlam malzeme bulduk ha. Burada müzelik eşya var. Big Jim burada hiç bakmamış mı buraya? Var mı başka bir şey? Oo, olmaz mı? Biz burada hazine bulduk bu arada.
Bak şurada da bir şey var. Onu da kap. Tamam. Bak burası bayağı verimliydi. Burası bayağı verimliydi. Tamam. Açık kalsın ya. Soyduk kardeşim. Var mı? Hadi sıkıyorsa bir şey söylesin. O kadar bilgi birikimim var ki. Vallahi var ya bir şikayete bakar ha. Hayatını bitiririm oğlum senin. Bu saatten sonra benden uzak dur. Kutuyu görünce dayanamadım, bakayım dedim. Hadi yani şeyde önceden hiç gözüme çarpmamıştı. Şimdi gö- geçerken böyle bir gözüme çarptı nedense. Evet gidiyoruz artık. Buradan da kurtulduk. Vallahi uzun sürdü ya. Ama arkam, arka bagaja bakar mısın? Kaç şey topladık.
Try not to get yourself caught, Kowalski.
Yakalanmamaya çalış Kowalski. Yeraltı dünyasında her zaman iyi bir suç mahalli temizleyicisine yer vardır.
The underworld will always have a place crime scene cleaner.
Veda mı ediyoruz?
We'll see about that.
Göreceğiz. Evet, bir saat elli üç dakika boyunca ben burada, yani oyun süresi içerisinde, yani bu bölüm bir saat elli üç dakika yirmi beş saniye sürmüş. Aa, mobilyalara yüzde doksan yedi dedi. Bir kanıtı unutmuşuz. Nerede kanıt unuttuk biz? Bir yerde bir şey unutmuşuz. otuz kere aynı yerlerden geçmedik mi biz ya? Ben nerede ne unuttum? Burada bak. Makinalı tabanca unutmuşum bir de. Sen şaka yapıyorsun. Nerede vardı bu makinalı tabanca? Kanıt bıraktık. Arkamızda kanıt bıraktık. Allah! Bizim başımız belada o zaman. Daha doğrusu başta Big Jim'in, Big Jim'de hani başına sardırdığımız <laughs> polisler yüzünden bizim şeyimize içimizden geçmezse iyi. Bayağı şey bulduk burada. Hoş bu parayı hani kızımıza kullanacağız zaten de. on sekiz beceri puanı geldi. Kasetleri bulmuşuzdur. Sırları da bulduk. Eminim. Yok, bir tanesini bulamamışız. Tüh. O kadar da gezdik ha. Ne diyor? elli bin dolar çal. Bir, hiçbir nesneyi kırmadan ya da yeni leke oluşturmadan ge-, geç mi diyordu? Bir başarı, üç tane başarım geldi. Aha, bu biziz. Müzik dinleyerek ne? Bir yere mi dönüyoruz? Eve dönüyoruz herhalde. Şimdi yolumuzu kesecekler değil mi? Aa, telsizi attık.
Umarım telifli değildir. Aa, bitti. Hadi canım. Bu, bu, bu kadar mıydı? Sen ciddi misin? Evet, Crime Cleaner'ı da bitirmiş olduk. Finalmiş. <laughs> Haberim yok. Böylelikle o zaman biz Big Jim'den kurtulduk. Big Jim tatile çıkacağım, bazen tatil yapmak işte ara vermek, şey yapmak iyi gelir falan filan demişti. Ama bu hani e, bilmiyorum, ben hiçbir yerde altyazıları falan okurken de şey yaparken de hani görmedim. Belki kaçırdım. Emin değilim. Hani Kowalski artık sen bu, bu senin son işin. Bundan sonra seninle hiçbir türlü iletişim kurmayacağız falan filan dememişti. Sadece sonda delilleri bırakırken hani çok fazla mekan ısınırsa bazen uzaklaşmak iyi gelebilir dedi. Ve tatilden bahsetti. Demek ki tatile çıktık. Bu demek oluyor ki nitekim belki bu oyunun ikincisi de gelebilir. Bu arada gözünü seveyim. Aa, yok. Heh. Devamı var hikayenin, dur. Galiba. Emin değilim. Ee, Crime Cleaner iki de gelebilir. Hani bu oyunun ikincisi de var. Bak şimdi.
Good evening.
İyi akşamlar. Önemli bir gelişmede kötü şöhretli gangster Big Jim, gerçek adıyla James O'Connor, ee, tehlikeli bir şekilde alkollü araç kullandığı için dün gece yüksek hızlı kovalamaca sonrası tutuklandı.
Significant development. Notorious gangster Big Jim, real name James O'Connor, was arrested last night after a high-speed chase for reckless drunk driving.
Hadi canım.
Authorities have linked Jim of running money operations in warehouses and being involved in multiple murders, but he has evaded justice for years due to lack of evidence.
Yetkililer uzun zamandır Big Jim'i depolarda kara para aklama operasyonu yürütmek ve birçok cinayete karışmakla suçluyordu. Ancak delil yetersizliğinden yıllarca adaletten kaçtı.
His dramatic capture has renewed hope for law enforcement, who believe this could be a major breakthrough in the fight against organized crime.
Onun dramatik yakalanması organize suçla mücadele tüm büyük bir atılım olabileceğine inanan kolluk kuvvetleri için yeni umut doğurdu. Polis ek bilgi olan herkesi öne çıkmaya çağırıyor.
Police are urging anyone with additional information to come forward.
Big Jim bu muymuş? Ben daha böyle kalıplı bir birisi bekliyordum. Oynadığınız için teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Gerçekten keyifli ve güzel bir seriydi. Bana göre, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Ee, bazı yerlerde evet sıkıntılı ve şeydi. Zorlu bir süreç olmuştu. Ya puana gerek var mı? Var, hadi şey yapalım, verelim. Ne var mesela? Yüksek basınç makinesi. Ha, bunu verdik. Tank kapasitesini yüzde otuz arttırıyormuş. Aa, sırtımızda taşıyabiliriz. Sırt çantası stili. Aa, güzelmiş bu. Olur. Ya bunların hepsini <laughs> açsak da pek bir şey şey yapmaz ki. Kapasiteyi yüzde yirmi artar. Alanı arttır. Bu ne? Birleştirilmiş çöp torbalarının maksimum sayısını arttırır. Ha. Her şeyi şey yap, açtırmıyor bize. Şaka gibi. Bak buralarda daha gitmediğimiz bir ton yer var.
Anladım. Neyse, verdik beceri puanlarını ya. Beceri ağacı. Anladım. Ee, şimdi en baştan mı başladı? Bir dakika. Ha, bunların hepsi nasıl? Tamam, bunu bitirdik zaten. Bu arşivde olması lazım. Ha, bunların hepsi yaptığımız işler. Bir yatıp kalkalım bakalım, bir şey verecek mi ya da bir şey yapacak mı? Onu da görelim. Aç bakayım, kızım falan var mı? Yok, tamam. Bizi de alıyorlar değil mi bir şeyde? Aa, uyuyamıyoruz. Uyuyamıyoruz. Bu kadardı diyor. Anladım. Burayı... Burası tuvaletmiş bak, burayı bilmiyordum. Hiç girmedik. Girdik mi ya da bilmiyorum. İlk bölümlerde de girmiş olabiliriz. Böyle etrafa bir bak bakayım.
Daddy is a criminal now, but you're still a
Hı, baba artık suçlu ama sen hala iyi bir çocuksun diyor. Köpeğe. Tamam, yok başka bir şey yok. Yatamıyoruz, uyuyamıyoruz. Belki dedim hani yat, yattığımız zaman kalktığımızda işte yat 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 falan deyip F B I open the door falan diye böyle girenler falan olur mu dedim ama yok, olmadı öyle bir şey. Ee, yatamıyoruz çünkü. Adam uyku girmiyor gözüne herhalde Big Jim içeri girdiğinden beri. Bence ikincisi de devam eder Big Jim ya. Evet. Böyle de veda edelim. Kendimiziz herhalde diye düşünüyorum. Kızımız hastanede olan. Karımız herhalde öldü. Bilmiyorum. Ya da terk etti. İkisinden birisi. Genelde öyle oluyor. Ya terk ediyor ya ölüyorlar. Şey yapıyor. Yani hikaye genelde filmlerde olsun, oyunlarda olsun böyle dönüyor. Neyse. Ee, bu bölümün bu bölüm demeyelim de bu serinin sonuna geldik diyelim.
Blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
Farklı serilerde, farklı incelemelerde görüşmek üzere.
If you're ready for a demon, I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
Kendinize iyi bakın.
Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood in my